Teremyağdan mis gibi leziz bir çorba. Sıkıcık çorbası. Malzemelerimiz: iki yemek kaşığı teremyağ, bir su bardağı ince bulgur, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı tarhana, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı karabiber, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı salça. Üzeri için iki diş sarımsak, bir kase yoğurt. Önce bir su bardağı kadar ince bulgurumuzu kaynar suyla ıslatıp şişmesi için yirmi dakika bekliyoruz. Bulgurlar irileşince sırasıyla malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Önce yumurta, ardından üç yemek kaşığı tarhana, bir yemek kaşığı un, nane, tuz ve karabiber ekliyoruz. Ardından yoğurmaya başlıyoruz. Karışım kendini toparlayınca misket büyüklüğünde minik toplar yapıyoruz. Bu minik köfteleri üst üste değil yan yana diziyoruz ki şekilleri bozulmasın. Şimdi sıra geldi teremyağı. iki yemek kaşığı teremyağı eritiyoruz. Muhteşem kokular eşliğinde soğanlarımızı kavuruyoruz ve ardından salçamızı da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sonra dört bardak su, tuz ve karabiberi kavurduğumuz salçalı soğanlara katıp kaynatmaya başlıyoruz. Teremyağı ile kavurduğumuz salçalı soğanlı suyumuz kaynamaya başladığında misket büyüklüğündeki köftelerimizi de ekliyoruz. Onlar ocakta kaynarken biz de bir güzel sarımsaklı yoğurt yapalım. Çorbamız pişince üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan koyuyoruz. Ve işte karşınızda teremyağlı sıkıcık çorbası. Afiyet olsun.